Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu hafta da İzmir'de Şirince köyündeyiz. Şu anda Şirince köyündeyiz ve Şirince köyünün içerisinde dolaşıyoruz. Bakalım neler var neler yok, hep birlikte gezelim. İyi seyirler. Şöyle bir köyün bulunduğu yere bakalım. Dağların eteğinde. Güzel bir yerde. Yine akasya ağaçları görüyorsunuz açmış. Akasya ağaçları çiçek açmış durumda. Ve şirinlere bakalım Şirince'ye gelmişken. Evet. Şirinlerin evleri. Çizgi film karakteri var ya şirinler. Onları kastettim yani. Şöyle buradan başlayalım.
Evet, burası şarap üretilen yerlerden bir yer ve indiğimiz yer mahzenmiş.
Burası da var. Aynen, pardon. Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Burası
Şimdi sunum işi bende. Ben birazdan size ikram edeceğim.
mahzen.
Bulunduğumuz burası, bu alan eski okul, eski ilköğretim okulu. Alt tarafta oturduğumuz yer okulun eskiden kömürlüymüş. Yıllarca odunlu kömürlük olarak kullanılmış. 90 yılında burası hibe ediliyor Turizm Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Biz burayı restoran olarak kullandık. Yıllarca alt tarafı da kullandık. 10 yıldır falan da mahsen olarak kullanıyoruz. Burada meyve şarapları var.
Evet, burası şarap mahzeni.
Likör tarzında normal klasik şarapların haricinde. Burası şarap yerinin aynı zamanda fabrika.
Ve buradan çıktığımızda
Şarapları nispeten tatlı.
manzarayı bir görelim. Bu şekilde burada köyde mahzen yerleri çok. Yani halkın kendisi şarap üretiyor genelde. Böyle mahzenlerde yapıyorlar. Ve zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Ve köyün bulunduğu yer kıymetli izleyicilerim böyle bir yerde köy. Evleri görüyorsunuz ağaçların içerisinde. Bu şekilde. Küçük bir alan aslında ama şirin bir yer. Adı da şirin zaten, Şirince köyü. Şöyle köyü tam karşıdan görürsek mahzenin bulunduğu bahçe bu. Buradan çekiyorum. Şöyle. Burası lokanta. Karşı taraf işte Şirince köyünü karşıdan görürsek kıymetli izleyicilerim bu şekilde. Dağların eteğinde sırtını dağa dayamış şekilde. Burası Şirince köyü.
Evet, ben bardağı alırım. Her şey var.
Evet.
Yapabiliriz.
Fıçılarını görüyorsunuz.
Bakın. Eğer taşımak istemiyorsanız şimdi kargo ile gönderebilirim.
Ha, o oluyor.
Satış bittikten sonra ama kargoda 6 ve katları daha sağlıklı sizin için. Kargo ücreti var. Belli bir kargo ücreti var. Onda da
Bu arada tadım yaptıktan sonra alışveriş yapan misafirlerimiz.
Şirince'de bu şekilde aletler de mevcut.
Hediyelik eşyalar mevcut bu şekilde köyün içerisinde böyle. Birçok yerde var, alabilirsiniz. Şirince sokakları bu şekilde. Ayrıca söyleyelim, Şirince köyü Selçuk Belediyesi'ne ait. Yani kıymetli izleyicilerim, fiyatlar çarpı 2 yapacaksınız. Yani fiyatlar çarpı 2 yapacaksınız. Yani bu bölge böyle. Yani olmasa daha iyi aslında. Bu kadar olmasına gerek yok ama bilemiyorum. Yani fiyatlar biraz kabarık. Yani gelin güzel görün ama ona göre onu da söylemek zorundayım. Mesela bizim bölgelerde burada bir öğün yediğinizde iki öğün ya da üç öğün karnınızı doyurabilirsiniz. Bunu da açıkça söylüyorum. Ve böyle kalabalık yine. Her yer yerli ve yabancı turistler. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Devam et az önceki bana anlattığını.
Bulduk. Burada cam atölyesini bulduk.
Tamam, aynı şekilde sarıyoruz başa. Bunlar abim %15 gümüş oranı olan laboratuvar camları. Bu camlar 850 derecelik alevde eriyip şekil alıyor ve bu görmüş olduğunuz ürünleri yapıyorum. Tek özelliği de aynısı bir daha olmuyor. Hepsi farklı çıkıyor.
Ve bunları yapıyorsunuz. O işlenip bu hale geliyor.
Evet abi.
Evet kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz.
Evet, hoş geldiniz.
Bu bir ustalık tabii ki. Herkes yapamaz bunu.
Bu arada bakmak isterseniz de içeride de daha çok çeşitler de vardır. İçeriye de bakabilirsiniz.
Evet, sizin el işi yapılışınızı, işleyişinizi seyredelim.
Evet, hoş geldiniz. Buyurun. Ürünlerimiz cam, el imalatıdır. Buyurun.
Evet. Evet, görüyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Bak bu şekilde yapılıyor bu.
Bu hale geldikten sonra soğutmaya bırakıyorum. Ondan sonra kendi rengini alıyor ve bu görmüş olduğunuz ürünleri yapıyorum.
Daha sonra sen onun üstüne renk vermiyorsun değil mi?
Yok, kendi özel renkleri onlar. Ama istersem buradan 2-3 tane rengi karıştırıp da veriyorum.
He, anladım.
Evet, ham maddesi bunda.
Onlar cam değil mi?
Evet abi, bunlar camlar.
Cam. Camı tekrar eritiyor böyle. Yapıyor. Evet kıymetli izleyicilerim, bunu öğrenmek gerekiyor yani aslında
Camları. Hoş geldin.
her şeyin bir çıraklık dönemi oluyor.
Evet, hoş geldiniz. Buyurun.
Evet gençler.
Ürünlerimiz cam, el imalatıdır. Şu anda bunlar da.
Gençlere öneriniz nedir? Gençlere bu mesleği herkes bilmiyor. Mesela gençler öğrensin değil mi?
Gençlere önerim, bu meslek ölüyor. İnşallah herkes yapar. Çünkü güzel bir şey. Tamamen doğaçlama. Bir kere başladım mı 22 yıl oldu hala ilk günkü gibi.
Yapıyorsunuz. Kolay gelsin. Bir de içeriye gezelim.
Teşekkürler, sağ olasın. Nereden geliyorsunuz bu arada?
Mersin, Tarsus, Adana bölgesinden geldik biz.
Hoş gelmişsiniz.
Şöyle arkadaşın yaptığı
Hoş geldiniz abi.
Cam gösterimiz başladı, izleyebiliyorsunuz. Buyurun.
cam
Kişiye özel aksesuar çeşitlerimiz var.
aksesuarlar görüyorsunuz. Ve işlemeler, boncuklar, nazar boncukları bu şekilde. Şirince köyünün içerisinde kıymetli izleyicilerim, buraya geldiğinizde özel olarak da yaptırabiliyorsunuz yani.
Merhaba, hoş geldiniz. Cam gösterimiz başladı, izleyebilirsiniz. Buyurun. Camdan kolye, küpe, bileklik çeşitleri yapıyoruz.
Evet, merhabalar. El yapımı dövme Maraş dondurması.
Özel indirimlerimiz var, buyurun.
Bu şekilde.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sizden de razı olsun. Teşekkürler. Nereden geliyorsunuz bu arada?
Bir de burada, yine burada oyuncaklar.
Biz neredeyiz? Biz Şirince miydi?
Şirince'nin sokakları bu şekilde. Yani giyim, şarap mahzenleri, deri işlemeciliği, az önce gördük cam sanatı ve böyle bebek yapıp satanlara rastlıyoruz caddelerde, sokaklarda. Sokak diyelim, gerçi burası köy. Küçük bir şirin bir köy ve adı da Şirince Köyü.
Beklerse ikimiz geliyor.
Kıymetli izleyicilerim, Şirince küçük bir yer, yani küçük bir köy, fakat adını da anlaşılacağı gibi şirin bir köy. Yani sıkılmadan gezebilirsiniz. Saatlerince sıkılmadan gezebilirsiniz, küçük de olsa. Çünkü her yer hediyelik eşya dükkanlarıyla dolu ve sokaklar kalabalık. Etrafa bakarsınız, etrafı seyredersiniz, hediyelik eşyalara bakarsınız ve vaktin nasıl geçtiğini anlayamazsınız burada.
Şirince köyünün camisi kıymetli izleyicilerim bu da. Dediğim gibi Şirince köyü Selçuk ilçesine ait. Selçuk ilçesi sınırlar içerisinde. Ahşap işlemeciliği kıymetli izleyicilerim Şirince'de. Yine ahşap işlemeciliği, fakat içeride yine şaraplar mevcut. Yani şöyle bakarsak Şirince yöresi zeytininden filtre edilmeden üretilmiş zeytinyağı diyor. Evet, yayık. Tereyağı ayran yapıp tereyağı çıkartmak için yayık. Hey gidi günler hey. Yani turistlerin fazla olduğu yerlerde böyle hediyelik eşyalar satan dükkanlarda tabii ki fazla oluyor. Burada yine görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim, taştan yapılmış hediyelik eşyalar var. Taş işlemeciliği, üzümler, şekerlikler, kahve takımı, mum görünümlü eşyalar derken fil görünümlü, daha doğrusu fil şekilde yapılmış, deve şekilde yapılmış saat, gemi. Yani çeşit çeşit bu şekilde masa isimlikleri kıymetli izleyicilerim görüyorsunuz. Şirince'ye geldiğinizde Şirince sokaklarında gezerken böyle hediyelik eşyalarınızı temin edebilirsiniz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerim, Şirince esnafına soruyorum. Kış, yaz, bahar böyle kalabalık mı diye. Yani kış olsun, yaz olsun, bahar olsun diyorlar. Yani ilkbahar, sonbahar fark etmiyor. Her zaman bu şekilde kalabalık olduğunu söylüyorlar. Kıymetli izleyicilerim, Şirince'nin bu kadar meşhur olmasının nedenlerinden bir tanesi de Maya takvimindeki kıyamet inanışına göre bir zamanlar söylenti olmuştu. Yani burada kıyamet kopmayacak gibi falan bir söylenti olmuştu. Fakat böyle şeylere tabii ki inanmayalım. Kıyamet koptuğu zaman bütün kainatta kopar yani. Bir yerde kopup da bir yerde kopmaz. Bu sadece söylenti. Fakat o şekilde dünya gündeminde bir söylenti olmuştu. O yüzden biraz da meşhur olmasının nedenlerinden bir tanesi de o olabilir. Tabii ki böyle şeyleri bir tarafa bırakırsak güzel bir güzel, şirin mi şirin, güzel bir şirin bir köy yani. Burada da yine kolay gelsin ahşap oymacılığı görüyoruz. Ethem. Burada ahşap oymacılığı da gelişmiş kıymetli izleyicilerim. Görüyorsunuz. Şirince sokaklarında bu şekilde ahşap oymacılığı yapan dükkana girdik ve görüyorsunuz. Her türlü oyma var burada. Zaten ormanların bol olduğu bölge. Buradan ahşapla ilgili her şeyi temin edebilirsiniz buraya geldiğinizde. Kullanabileceğiniz eşyalar, günübirlik kullanabileceğiniz hediyelik eşyalar, süs eşyaları hepsi burada mevcut. Evet, desen desen görüyorsunuz. Katran ağacından bunlar görüyorsunuz. Katran ağacı böyle şekilli oluyor. Kendinin ayrı bir özelliği var. Kıymetli izleyicilerim, bunlar mesela elle yapılmış değil. Sade silinmiş, düzeltilmiş şekilde. Fakat o oyulan yerler el oyması değil. Sakın yanlış anlamayın. Oralar gerçek ağacın kendi oyması. Katran ağacı bu şekilde şekilli oluyor. Cenab-ı Allah da ona göre yaratmış. Ve arkadaşımız burada eski güğümlere koymuş. Görüyorsunuz ibrikler, alüminyum, bakır var. Bakır.
Kabuklu oda kokusu diyor. Yine ibrikleri görüyoruz. Maşrabaları görüyoruz. Güğümleri görüyoruz. Evet kıymetli izleyicilerim. Böyle işte Şirince sokakları bu şekilde. Kalabalık bir ortam var. Yerli turistler, yabancı turistler. Ama güzel bir yer, şirin bir yer. Yine burayı gezip göreceğiniz yerler arasına ekleyebilirsiniz. Gezmeye devam. Burada yine kokular, kokulu mumlar var.
Evet, el yapımı dondurmalarımız var. Kendi üretimimiz. Hoş geldiniz.
Gördüğümüz gibi zaten simalardan da anlıyorsunuz yabancı ve yerli turistler. Hediyelik eşya olarak şapkalar var.
Burası, buyurun, hoş geldiniz.
Pardon. Yine Şirince sokaklarında dolaşıyoruz ve tabii ki Türkiye'de biliyorsunuz olmazsa olmaz tavuk döner ve et döner yine yiyebilirsiniz. Tabii köpekler biliyorsunuz her yerde işte görüyorsunuz. İnsanların arasında dolaşıyorlar. Her yerde köpek görmek mümkün Türkiye'de. Zaman zaman böyle kafelerde rastlıyoruz Şirince sokaklarında. Oturup yemeğinizi yiyebileceğiniz, çayınızı kahvenizi içebileceğiniz böyle Şirince köyünün içerisinde şirin yerlerde var yani böyle. Afiyet olsun. Yine bir dönerci görüyoruz. Kolay gelsin. Evet, Şirince köyü ama turistik bir köy kıymetli izleyicilerim, gördüğünüz gibi her şey var yani. Lokantalar, hediyelik eşya yerleri, atölyeler, mahzenler, hepsini burada bulabilirsiniz. Gezmeye devam.
Kıymetli izleyicilerim, bu haftada İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince köyünü, güzel bir köyü, şirin bir köyü gezdik, dolaştık ve bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle belgesellerin, böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. En güzel yıllar, en güzel aylar, en güzel anlar sizin de olsun. Hoşça kalın.